Gel, gel, gel. Oğlum onlar geldi. Sen biliyorsun değil mi şimdi okulumuzun düzenlediği öğrencilerle okulumuzdan mezun ünlü sanatçıları bir araya getirdiğimiz etkinlik başlıyor yani.
Aa ne kadar güzel, çok iyi düşünmüşsün. Umarım çok güzel bir etkinlik olur müdür bey.
Sayenizde inşallah İbrahim Hocam.
Efendim? Sayemde mi?
Hocam ben moderatör olarak seni seçtim. Okulun müzik öğretmeni sensin. Gelen arkadaşlar da müzisyen.
Evet.
Yani bence çok mantıklı bir eşleşme de sen rap map nedir biliyorsun değil mi? Rap ne demek?
Ay, müdür bey tabii ki Türkçe rap, rap müzik biliyorum. Tarz olarak biliyorum. O zaman ben de şöyle yapayım. Eşlik edeyim, tamam. Modere edeyim. Zaten şikayet ediyorlar efendim. Hocam siz bizi anlamıyorsunuz diye. Bu vesileyle onları anlamış olurum. Umarım gelecek konuk da ilham kaynağı olur, örnek olur bu gençlerimize.
Tamam ya, tamam. Bak kartlar burada. Tamam, kartlar sende. Soru moru sorarsın gençlere. Şimdi gelir onlar da.
Tamam.
Vallahi geliyorlar bak aslanlar ya. Hadi gel, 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 gel.
Merhaba çocuklar, merhaba arkadaşlar. Otur, otur, otur. Evet. <laughs> Bir anda da böyle olunca, evet. <clears throat> Kaynaktepe Lisemizin kariyer günlerine hepiniz hoş geldiniz. Okulumuzdan mezun, ünlü rap müzik sanatçısı Azo ve sahne arkadaşı Buzo geliyorlar.
Kaldır elleri, hadi durma, saldır herkese, hadi durma, rap yükseliyor, altta kalma, rap yükseliyor, hadi zıpla, olayımız sokak, alayımız ters o, zengine tokat, yerimiz getto, ateşle ateşle, hadi can yak, çeteyiz biz, alayımız manyak, ateşle ateşle, hadi can yak, çeteyiz biz, alayımız manyak. Kaldır elleri, hadi durma, saldır herkese, hadi durma, rap yükseliyor, altta kalma, rap yükseliyor, hadi zıpla, olayımız sokak, alayımız ters o, zengine tokat, yerimiz getto, ateşle ateşle, hadi can yak, çeteyiz biz, alayımız manyak, ateşle ateşle, hadi can yak, çeteyiz biz, alayımız manyak.
Adamsın! Evet. Rap <laughs> müzik gerçekten yükseliyor. Kısacık genç çocuk 2 metre yükselip durdu. <laughs> Çok güzelmiş ya. Evet, teşekkür ediyoruz. Hoş geldin. Ne kadar güzel bir giriş oldu. Çok güzel. Sevgili galiba Azo, okulumuzdan mezun arkadaşımız ve sahne arkadaşı Buzo. Hoş geldiniz tekrar. Ne kadar coştunuz değil mi? Çok seviyorsunuz onları. Pekala, o zaman ilk soruyla hemen başlayalım. Azo, rap müziğe nasıl başladın oğlum?
Aa, nasıl başladım rap müziğe? Şöyle söyleyeyim. Bir gün semtte gezerken bir tane çöp kamyonunun yanında bir spor otomobil gördüm, son model. Ve isyan ettim.
Ah, ah, adaletsizliğe değil mi?
Yo, bir rapçininmiş o spor otomobil. Onu gördüm, dedim rapte herhalde para var ve rapçi olmaya o anda karar verdim.
İlk görüşte aşk böyle bir şey olsa gerek. Pekala, Buzo'ya geçelim. Buzo, senin rap müzikle ilgin nasıl başladı?
Benim ilgim hiçbir zaman başlamadı. Benim bir müzikle ilgim, alakam yok.
Nasıl rapçi oldunuz peki?
Valla Azo kardeş bir gün geldi. O benim sesimi böyle asi, isyankar buldu. Vallahi bu işe başlattı. Allah ondan razı olsun. Beni hip hopçu yaptı yani.
Hip hopçu yaptı. Evet. Çok güzel. Peki Azo'yla yollarınız nerede kesişti?
Dönercide.
He?
Dönercide. Ben dönercinin önünde böyle döner köfte İskender, Adana, Urfa, mumbar, şiş, şırdan, buyurun, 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 buyurun diye bağırıyordum. O da benim elime mikrofonu verdi. Böylece başladı iş.
<clears throat> Dönercide menü sayarken rapçi mi oldun oğlum?
Evet. Şiş, şırdan, mumbar, şiş, şiş, buyurun, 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 buyurun. Bunu çok beğendi. Ondan sonra hip hop'a daldım.
İnanılmaz ilham verici bir kariyer öyküsü gerçekten.
Eyvallah, yok.
Çok güzel, çok güzel, harika. Ben bu yeni tarzı anlama çabamı asla bırakmayacağım. Sıkı sıkı tutunacağım. Hem gençleri anlayacağım hem bu yeni tarzı anlayacağım. Zamanla alışacağız.
Alışacaksınız hocam. Farklılıklara her türlü alışacaksınız. Yani biz sistemin bütün dayattığı şeyleri reddediyoruz, anladın mı?
Sistemi reddediyorsunuz.
Aynen.
Tamam, tabii olabilir, çok olabilir. Peki alternatifiniz nedir?
Alternatifleri de reddediyoruz.
Ne istiyorsunuz oğlum?
Hiçbir şey istemiyoruz hocam.
Çöpleri falan kim toplasın ya?
Bana ne ya, kim toplarsa toplasın.
Yasama, yürütme, yargı.
Hiçbiri. Bizi o sığ değer yargılarınızla yargılayamazsınız. Çünkü neden biliyor musunuz? Biz gettonun sesiyiz.
Ne diyorlar?
Ya bizim çok tutan bir şarkımız var, inanılmaz. Onu söylememizi istiyor. Ketto dedikleri o.
Ha, gel, gel. Tabii çok güzel olur. Alın mikrofonlarınızı o zaman. Sizler için geliyor efendim. Getto diyoruz.
Hazır. Hazır mı?
Bizim tayfa rapte yeni sayfa. Çakmaları sayma, real gang burada. Bizim tayfa rapte yeni sayfa. Çakmaları sayma, real gang burada. Gün gören ghetto, Bayrampaşa metro. Bizde parmak arası, kızda stiletto. Bizimle kalma, babam eder veto. Üç kardeş kalıyoruz, ben, abim ve Dızo. Odamız leş, babamız keş. Kafamız olmuş 1975. Kapama dükkan önünü yoksa keş. Ev alacağım, para lazım kardeş. Bizim tayfa rapte yeni sayfa. Çakmaları sayma, real gang burada. Bizim tayfa rapte yeni sayfa. Çakmaları sayma, real gang burada.
Gömlek, kapşon, terlik, pantolon, gözlük, telefon, gençlere biberon. Gömlek, kapşon, terlik, pantolon, gözlük, telefon, gençlere biberon.
Gömlek, kapşon, terlik, pantolon, gözlük, telefon, gençlere
Evet. Kapşon, terlik, pantol, gözlük, telefon ve en önemli yeri gençlere biberon. Gençlere biberon.
ne? Evladım nerenizden uyduruyorsunuz? Nereden buldunuz bu sözleri? Ne biçim sözler bunlar?
Hocam biz şarkılarımızı hayattan alıyoruz.
Daha çok salı pazarından alıyormuşsunuz gibi geldi ama.
Bizi bu sığ bakış açınızla yargılayamazsınız. Biz sizin o pis kalplerinizi silkmeye geldik.
Tam olarak neyi silkiyorsunuz yavrum? Ben onu anlayamadım. Yani abidik gubidik <laughs> anlamsız üst üste eklenmiş, yan yana koyulmuş, dizilmiş sözler. Yani sokaktan beslendik, hayattan beslendik diyorsunuz ama algılayamıyorum bir de. Böyle gençleri toplamışsınız, zıplatıp duruyorsunuz. Nefes nefese bu ya. Yaşlı bu. Bunun elinde iskambil kartı var.
Battın, battın, battın sen, battın. Al topla bunları. Battın.
Kahveden adam toplamışlar zıplasınlar diye.
Tamam, tamam. Hadi sen git. Hadi sen git dükkandan da adımı ver. Benden bir patsoyu hadi. Hadi. Tamam hanım, hadi, hadi, hadi.
Neyse, tamam. Gençleri o kadar seviyor. İyi, ben anlayacağım. Ben anlayacağım, siz anlayacağım. Soru cevap kısmına geçelim mi? Var mı? Oo, ne kadar güzel. Okulumuzdan mezun ünlü rapçiye ve arkadaşı döner rapçiye sormak istediğiniz bir şeyler var mı? Kızım, Zeyno.
Benim sorum Azo'ya.
Sor bebeğim sor.
Azo ismi nereden geliyor?
Aa bak, bu güzel hikaye. Ben bir gün yemekhanede tabuldotan yemek alıyordum. Herkese yemek koyuyorlar, bana da koydular. Baktım az, az o dedim. Sonra bir kavga ve isyan başladı.
İsyan! İsyan! Çok iyi ya. Çok iyi. Hocam, hocam. Merhaba Azo. Sorum sana.
Sor.
Neden okulumuzdan ayrıldın?
Ah bak, bu çok güzel bir soru. Bak, hocanın kendisi de burada, tamam mı? Ben bu dayatmacı sistemi reddettiğim için bu okuldan ayrıldım, tamam mı?
Evladım burada karnesinde 12 zayıf olduğu için okuldan atıldı yazıyor.
Ya öyle bakacak olursak hocam Bill Gates de sistemi reddederek okuldan atılmadı mı? <laughs>
Çocuğum o Harvard'ı yarım bıraktı. Sen Kaynaktepe Lisesi'ni bitirememişsin.
Yani bu bakış açısıyla bu olacak iş değil, tamam mı hocam? Yani ben hiçbir zaman bu sistemin dayattığı şeyleri bize empoze etmeye çalışan okula isteyerek ve severek gelmedim, tamam mı?
Ulan hiç gelmemişsin ki 200 gün devamsızlık yaptı yazıyor burada.
Hocam, hocam.
Evet.
Benim sorum Buzo'ya.
Sor ya.
Buzo, sence bir rapçi nasıl olmalı?
Yani eğitimli ve dersini almış olmalı.
Ah bravo sana. Eğitimli ve dersini almış. Vallahi şaşırdım, özür dilerim. Ön yargılı yaklaştığım için özür dilerim senden Buzo. Aferin Buzo.
Eğitimini sokaktan, dersini kalleşten almalı.
Hemen de bozdum be buzo.
Bir şey soracağım.
Sor uykulu kızım.
Müziğinizdeki isyanı en iyi anlatan şarkı sözü hangisi Azo?
Şey olabilir mesela. Bomba, mermi, şarjör, tabanca, sustalı, çelik yelek, süngü ve bazuka.
Bazuka!
Bomba, mermi, şarjör, tabanca, sustalı, çelik yelek, süngü ve bazuka.
Ve bazuka!
Evladım şarkı sözü mü okuyorsunuz, cephanelik envanteri mi sayıyorsunuz? Kim etkilenir ki bundan?
Ben acayip etkilendim. Mermi bazuka ye.
Gençleri anlama çabamdan asla vazgeçmeyeceğim, asla. Evet Nimet.
Azo, Azo adamım. Bizden olmayan herkes düşman. Ve bütün dünya hasım, alayına ver sıkasım. Bu şarkılar son albümündeki hitler mi?
Yavrum bunlar son albümdeki hitler değil, İkinci Dünya Savaşı'ndaki hitler.
Hocam, Azo peki bombayı kur, mahalleyi uçur, her şeyi patlat, düzenini kur sözleriyle nereye varmayı hedefliyordunuz?
Evet, Ozan. Sağmalcılar cezaevine. Diyeceğim ama demiyorum çünkü ben sizi anlayacağım.
Okey hoca sen birazcık bak calm down tamam mı? Geldiğimizden beri bizim peşimizdesin. Bir tamam kan basıncını düşür, bir dur sakinleş. Diyeceğim, dermişim falan. Görümce gibi laf sokuyor ya alttan alta bize geldiğimizden beri.
Hocam, ayrıca bir şey söylemek istiyorum burada. Araya girmenin zamanı geldi diye düşünüyorum. Azo, şu an modern çağın ozanıdır. Anlıyor musunuz? Onun sözleri, şarkıları burada giriyor, burada da kalıyor. Ben bir tanesini ezbere biliyorum ve hastasıyım.
Hah, tamam Bahadır evladım. O sözleri şarkı olarak değil, düz olarak bana bir söyle. Gerçekten çok merak ediyorum. Neymiş bu sevdiğin sözler?
Tabii söylerim. <clears throat> Mal mal, kal kal, çubuk ver dal dal, ketçap üstü hardal, gaz yapabilir sal sal. Kötü lan bu. Ben bunu mu seviyordum ya?
Ya hoca sen bizim gençlerle aramızı bozmaya falan mı çalışıyorsun ha? Ya biz bu gettonun sesiyiz, dışa vurumuyuz. Anla artık bizi tamam mı?
Ama yavrum tutturmuşsunuz bir getto getto. Gettonun bu kadar ekmeğini yediniz, biriniz de gelip bir kültür merkezi yaptırdınız mı bu gettonuza?
Evet Azo, evet. Niye gelmedin? Niye yardımlarınızı görmüyoruz Azo?
Arkadaşlar saçmalamayın, kendinize gelin ya. Ya bizim müziğimizi çok iyi biliyorsunuz tamam mı bro? Biz isyanın sesiyiz ya. Yoksulluğun sesiyiz biz ya.
Ulan üzerinde kürk var, kürk ne yoksulluğu? Ben 5500 lira öğretmen maaşıyla geçinemiyorum. Asıl benim isyan etmem gerekiyor. Yo!
Vay be. Hoca bayağı diss attı şu an.
Çocuklar ben rap müziği biliyorum, rap müzik seviyorum, dinliyorum da kaliteli rapçileri takip ediyorum. Çocuklarım da dinliyor. Gayet mutluyum ama Sagopa, Ceza gibi müthiş iyi rapçilerden bu adamlara nasıl gelindi? Ben onu anlayamadım, orayı kaçırdım.
Okey yeter tamam mı? Şimdi rapimin tadına bakacaksın. Yok, yok, yok. Bu ne saçma tarz, göbek halka arz, bir kılığı var, dayak atma farz, dayak atma farz.
Hocam bayağı iyi.
İyiydi şimdi.
Resim çekilmek isteyen herkes böyle toplansın, etkinlik bitmiştir.
Yo, etkinlik bitmedi. Yo. Azo, yavrum seni rap battle'a davet ediyorum. Var mısın benimle battle atmaya?
Rap battle'ı biliyor be.
Tabii ki biliyorum Leman'cığım. Ver beat'i Yücel.
Bu benim mekanım, 10 yıl önce de vardım. Siz kısa şortla gezerken mürekkep yalardım. Yaşım var diye beni küçümsemeyin şekerim. Sizin gibileri ekmeğimi banıp da yerim.
Kombine loca, paraları boca. Yine mala bağlıyorsun İbrahim Hoca. Getonun sesi, göster hesi. Azo kral eder, alayınızı fesi. Getonun sesi, göster hesi. Azo geliyor, getoda Messi.
Getodan başka laflara yetmiyor mu çapın? Madem çok seviyorsunuz gidip yardım yapın. Fakirin yiyecek ekmeği yokken getonun ekmeğini ye doy sen. Onlar kalkamazken borç altından, senin belindeki kemer bile altından.
Kot üstü yelek, bu nasıl moda? Ağzın garaj kapısı, yanaklar oda. Kot üstü yelek, bu nasıl moda? Ağzın garaj kapısı, yanaklar oda.
Sağ yanımda cahil, sol yanımda cahil. Toplam IQ'nüz tek hane, zıplayanlar dahil. Vur kır ona buna bir de yafta. Daha rap'e başladığını geçen hafta. Şiddet döveceğine kendine iki kitap al. Bulursun aşağıdaki bir sahafta. Sagopa Ceza, sokağımın sesi. Sizin ağzınızdan çıkan Çin işkencesi. Yiyemedin cepten, susup kaldın hepten. İbo hoca bile anlar sizin kadar rapten. İbo disi çakar, yaşı başı fark etmez. Verdiğim diz ağrısı da ilaçla geçmez. Bro.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.